2, 3. Bakkaldan aldım bira, oturasın yarama, seni sikerdim ama götün olmuş ağlama, yama yama yama, boşluk kalmasın, tıka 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 hava almasın. Evimizin arkası dokuma fabrikası, dokumacı dalgacı, sikiştin kolonyacı, karpuz aldım ham çıktı, çekirdeği kan çıktı, ummadığım nahiyeden karpuz gibi am çıktı, yama yama yama, boşluk kalmasın, tıka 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 hava almasın. Hamam tası gümüşten, şimdi geldim sikişten, bunu bana öğreten senin yavşak enişten, yama yama yama, boşluk kalmasın, tıka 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 hava almasın. Tavşan gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime, yama yama yama, boşluk kalmasın.